Merhaba, ben Meryem Lübeyne Bal Tan. Bugün güneşten D vitamini sentezinden ve güneş kremi kullanarak bunun mümkün olup olmadığından bahsedeceğim. Bu konuda öncelikle güneşin farklı dalga boyuna sahip olan ışınlarından bahsetmek istiyorum. Güneşin U V A, U V B, U V C dediğimiz farklı dalga boylarına sahip ışınları var. Ve bunlardan U V C en kısa dalga boyuna sahip, iki yüz doksan nanometrenin altında, U V B ışınları iki yüz doksan ile üç yüz yirmi nanometre arasında dalga boyuna sahip. Bunlar güneş elli derecenin üzerinde bir açıyla dünyaya yansıdığı zaman ancak dünyamıza ulaşabilen ışınlar. Bir de U V A ışınları dediğimiz ışınlar var ki bunlar üç yüz yirmi nanometrenin üzerinde olan, her zaman sürekli dünyaya ulaşabilen ve, e, derimizin altına kadar nüfuz edebilerek bizi etkileyebilen dalga boylarına sahip ışınlar. Bizim D vitamini sentezlememizi sağlayan ışınlar U V B ışınları. Yani bunları alabilmemiz için güneşin elli derecenin üzerinde bir açıyla dünyamıza gelmesi gerekiyor. Bunu da şöyle düşünebiliriz. Kolumuzu güneş gibi hesap edersek kol, e, önce doğuyor, bu şekilde yükseliyor, en dik açıyla tepeye geliyor ve sonra batıyor. elli derece ve üzerinde gelmesi için yukarılarda olması, konumuzun üstte olduğu konumlarda olması gerekiyor güneşin. O aşamalardayken biz D vitamini sentezleyebileceğimiz ışınların dünyaya ulaştığını, yani yaşadığımız bölgeye ulaştığını söyleyebiliriz. Yatay konumlardayken ise sadece daha çok zarar veren, deri altına kadar nüfuz ederek bizim derimizi etkileyen leke gibi, yanık gibi farklı sorunlara sebep olan U V A ışınlarının geldiğini söyleyebiliriz. Biz U V B ışınlarını vücudumuza alarak D vitamini sentezini sağlamamız gerekiyor. Güneşin daha dik açıyla geldiği saatlerde tamamen korumasız olarak sadece U V A filtreli bir güneş kremi ile korumalı olarak güneşlenebiliriz. Bu güneşlenmenin süresi de çok önemli. Çünkü saatlerce yatıp D vitamini sentezlenmesi için güneşin altında duramayız. Önce iki üç dakika veya beş dakika ile başlanıp tamamen korumasız veya sadece U V A korumalı olarak sonrasında on dakika, on beş dakika, yirmi dakika gibi artırabiliriz ve yirmi dakikayı hiçbir zaman geçmememiz gerekiyor bu şekilde güneşlenmede ve bu zaten tamamıyla yeterli olup yeterince D vitamini sentezlememizi de sağlayacaktır. Hepinize bol bol D vitamini sentezleyebildiğiniz sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.